Bu araba size mi? Kazadan alıyor. Oğlum. Oğlum yapmış. Ben yaptım. İstin mi böyle? Adaların cezasını çekti. Kim ne dayattıysa bugüne kadar onu kabul etti. Onu yaşatma çocuğum. Bir kere de ben böyle istiyorum diye emretmek yerine... ...sen ne istiyorsun diye... ...sormak lazım. <laughs> Benim, benim, benim. Baba. Benim. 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 Uyumuş kalmışsın burada. Ya ben televizyon seyrediyorum baba. Kalk hadi kalk. Git yerinde yat kalk. Yok kalk. televizyon seyrediyorum. İyi. Ben de seyrederim o zaman. <laughs> İyi misin? Hayırdır? Sen gerçekten ne istiyorsun? Ya baba hadi gözünü seveyim, bu saatte sarhoşun ötüklü deneyecek halde değilim ya. Hesap sorma bana. Hesap sormak gibi değil bu. Gerçekten bilmek istiyorum. Ne istiyorsun sen? Ben... Ne... Ne bileyim yavrum ya. <laughs> Nereden çıktı bunlar şimdi? Gözünü seveyim senin ya. İyi misin sen? Ne oluyor baba? O gece senin gitmene engel olmadım. Ya yes. İçimden çıkarıp atamıyorum. Gidiyorum. Ya baba gözünü seveyim. Geçmiş gitmiş mesele niye açıyorsun ayağımda? Geçmedi. Geçmeyecek hiç. Sen güneyin suçunu üstlenecek cesareti gösterdin. Onun yerine hüküm giymeyi göze aldın. ...tam dört sene yattım. Dile kolay. Suçsuz yere tam dört sene yattım. Ağzını bile açmadan dayandım. Sen bu fedakarlığı yaptın abin için. Ben bunun sana neye mal olacağını... ...bile bile durdurmadım seni o gece. Kolundan tutup gitmeni engelleyemedim. Gitme demedim. Polisler geldiğinde hayır kazayı yapan o değildi. Abisiydi o benim büyük oğlumdu demedim. Ben de o sessizliğe ortak oldum. Hep birden bu fedakarlığı yapmanı istedik senden. Ben sana geceliklerle gezmeyi de demedim mi? Bu kılıkla niye dolaşıyorsun ortalıkta? Sessizliğimizi de, de yaptık bunu sen. Ben duymak için kalktım. Ses. Ne oluyor burada? Hiç. Ne oluyor burada? Hiç. hiç, hiç. Ne işiniz var sizin bu saatte burada? Geldiğini gördüm. Yukarı çıkmayınca merak ettim. Handan babam bir tane kahve yapsana içsin. Büyük fincanda. Yok, duymamıştır. Duymamıştır. Ne oluyor? Yok bir şey. Yok. Neyi duymadı? Ya sen sana söylediğini yapsana, bir kahve yap bana. Ben de yanında bir tane ılık süt içerim. Ne yaptın? Mı? Yok. Yok, o dağa gelmedi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.